Cumhuriyete el uzatan dil karşısında bizi görür. Rejim meselesi bin dokuz yüz yirmi üçte bitmiştir. Türkiye rejimini seçmiş, Cumhuriyet demiştir. Siz bu Cumhuriyet meydanında Cumhuriyet'in en kuvvetli savunucuları olduğunuzu bir kez daha gösteriyorsunuz.
Rejim tartışması çıkarmak isteyenlere tepki gösterdi. C H P'nin milletin desteklediği liderleri dün olduğu gibi bugün de karalamaya çalıştığını ifade etti.
Bu ana muhalefet partisi, bu C H P, merhum Menderes'e ne dedi? Tek adam dedi. Diktatör dedi. Merhum Özal'a ne dediler? Tek adam dediler. Diktatör dediler. Şimdi ne diyorlar? Kurucu Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da aynısını söylüyorlar. Dün aynı dili kullandılar, bugün aynı dili kullanıyorlar. Yarın da aynı iftirayı, aynı suçlamaları yapmak için şimdiden hazırlanıyorlar.
Başbakan Binali Yıldırım yoğun sis nedeniyle uçakla inemediği Bartın'a Sinop'tan video konferans yöntemiyle seslendi. C H P'nin çalışması gerektiği için Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı çıktığını söyledi.
Sistemin niye istemiyorlar biliyor musunuz? Bu değişikliği neden istemiyorlar biliyor musunuz? Bu değişiklikle birlikte C H P'nin çalışması gerekecek, yorulması gerekecek, iktidar olması için gayret göstermesi gerekecek. Artık darbelerden, vesayetlerden, kumpaslardan medet umamayacak. Çünkü iktidarı sandıkta siz belirleyeceksiniz. Yani vekillerin iktidarından asılların iktidarına, halkın iktidarına giden bir yolu on altı Nisan'da Allah, inşallah siz açıyorsunuz.
Başbakan Sinop'ta da vatandaşlara seslendi. Mevcut sistemin çift başlılık nedeniyle yürümediğini söyledi, geçmişten örnekler verdi.
Bakın, Demirel'le rahmetli Özal arasında, rahmetli Demirel'le Mesut Yılmaz arasında ve daha geri gidelim. on iki Eylül darbesinden önce o günün Cumhurbaşkanı'yla iktidar arasında. Ta bin dokuz yüz elliye gidelim. bin dokuz yüz elli altmış arasında rahmetli Menderes'le Celal Bayar arasında sürekli sorun çıkmış. Çünkü bu sistem iki başlılığı getiriyor.
İki başlı sistem yürümez.